Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Avrupa'da yaşayan pek çok vatandaşımızın Türkiye'ye giderken kullanmış olduğu istikametlerden, yollardan bir tanesi de mecburen Sırbistan. Sırbistan gümrük kapılarında ise maalesef akıl almaz bir şekilde yıllardır bizim gündeme getirmemize rağmen rüşvet bitmiş değil. Evet arkadaşlar, Sırbistan gümrüklerinde çalışanların çalışmış oldukları kabinlerin içerisinde ya da değerli izleyicilerimiz bazı noktalarında kameralar var. Evet var ama şimdi bu rüşvetçi gümrükçüler yeni bir yol, yeni bir yöntem buldular arkadaşlar. Bu gümrük kapılarına gelen insanlardan pasaportlarının arasına 10, 20, 30, 40 ne tutturursalar para koymalarını, yani rüşvet koymalarını istiyorlar. Kameralar görmesin diye bu rüşvetçi görevliler bulundukları kabinden dışarıya çıkıyorlar ve kameralarının alanına girmeyen noktalarda vatandaşımızdan rüşveti alıyorlar. Evet arkadaşlar, bununla ilgili olarak maalesef önüne geçilecek gerçekten ciddi bir adım atılmış değil. Peki şunu söyleyebilirsiniz. Kardeşim ben rüşvet vermiyorum. Hakkınız, tabii ki vermeyin. Vermediğinizde de şunu yapıyorlar. Sakın yanlış anlamayın, ben verin diye anlatmıyorum bunları. Sadece birileri durumu görsün, bilsin ve bu yönde de gurbetçi vatandaşımızın bu mağduriyetini çözebilmek için adım atsın diye anlatıyorum. Bakın kıymetli izleyicilerimiz, bu hokkabazlar, yani bu rüşvetçiler, vatandaş eğer para vermezse, rüşvet vermezse diyorlar ki aracını şuraya çek. Çekiyorlar. Araçlarında ne var ne yok hepsini indiriyorlar. Düşün, izinden dönüyorsun. Aracında ne yok ki? Hepimizin aracı ağzına kadar dolu. Yani %80'imizin aracı bu şekilde. Onların derdi arama marama yapmak değil. Bütün eşyaları aşağıya indiriyorlar. Eğer en ufak bir şekilde aracında diyelim ki yiyecek varsa, en ufak bir şekilde 1 euro fazladan cebinde para varsa, yani niye gözünün üzerinde kaşın var diyerek vatandaşa 3-4 bin euro ceza yazıyorlar. Yani senden intikam alıyorlar.
Evet arkadaşlar. Sırbistan'da da böyle, Bulgaristan'da da böyle, Hırvatistan'da da bu şekilde. Hiç kimse hayır demesin. Biliyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz arkadaşlar. Peki bununla ilgili olarak gurbetçi vatandaşımızın bu çilesini çözmek için kim ne yapıyor? Merak ediyorum. Yıllardır olan bir problem mi? Evet. Kamera koydular. Bak kameraları bile adamlar aşıp arka tarafa geçiyor. Pasaportun arasına koymuş olduğun 10 euroyu 5 euroyu alıyorlar. Yani bunlar o kadar ucuz ki para vermeyeni diyorlar arkadaşlar geçemezsin. Ya haraç bu, haraç. Haraç. Rüşvet. Bu nasıl bir rezilliktir ya? Bu konuda gurbetçi vatandaşımızın bu derdini çözmek için bugüne kadar kim ne yaptı merak ediyorum. Bak bas bas bağırıyorum. Sırbistan'da rüşvetçiler var. Hırvatistan'da rüşvetçiler var. Bulgaristan'da rüşvetçiler var diyorum. Ya o yoldan geçiyorsun. Ya geçen bakın anlattım bir hafta önce. Hırvatistan'da vatandaşın aracında 1,5 kilo domates, 1,5 kilo biber var diye yaklaşık 2500 euro para cezası kestiler. Şunu da diyorum bak. Gümrük kurallarının dışında yanınızda bir şey götürmeyin arkadaş. Anlatıyorum ya, anlatıyorum bak. Ya çünkü niye gözünün üzerinde kaşın var diye ceza yazmaya yer arıyorlar. Diyorlar ki tamam Türkler geldi oh diyorlar, şimdi parayı alacağız diyorlar. Bak rüşvet var, keyfi muamele var. Bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen videomuzun altındaki yorum bölümüne yazarak siz de görüşlerinizi bizimle lütfen paylaşınız.